Kabasakal hızla ahşap kirişi havaya fırlatıp bir bıçakla iki güzel destek sütunu oluşturur. Temel Reis bunu görünce bir tahta aldı. Sadece iki saniyede merdivenlerin iskeletini kurar ve hızla monte eder. Bunu gören öfkeli Kabasakal Temel Reis'e meydan okumak için öne çıkar. Tam kavga edeceklerdi ki Safinaz planı ikiye yıkar. Sonra şöyle der: Kim evi önce bitirirse onunla olacağım. Dürüst bir adam olan Temel Reis tahtaları kesmeye başlar. Ancak kurnaz Kabasakal malzemeleri gizlice Temel Reis'in yanına koyar. Temel Reis bunu fark ettiğinde Kabasakal çoktan ikinci katı yapmaya başlamıştır. Kabasakal elektrikli bir aletle delme işlemine başlar ama alet tahtaya sıkışır ve değirmen gibi dönmeye başlar. Bu sırada Temel Reis üst kata taşıdığı bir radyatörle tökezleyip düşer. Kabasakal ışık armatürlerini takarken Temel Reis ısıtma borularıyla uğraşır. Ne yazık ki iki boru birbirine bağlıdır ve karşılıklı sıkmaya çalıştıklarında ortalık karışır. Kabasakal ışığı açar ve Temel Reis fena halde elektrik çarpar. Temel Reis çatıyı bitirmeye yakındır ama Kabasakal onun işini çalmaya kalkar. Temel Reis çatıyı tekrar yerine koyup sabitler. Temel Reis ve Kabasakal ıspanak olmadan kavga etmeye başlarlar. Temel Reis çok zayıftır, yere yıkılır. Ama sonra Temel Reis ıspanak konservelerini çıkarır, yer ve bir yanardağa dönüşür. Çatıya uçar ve Kabasakal'a sağlam bir dayak atar.